Merhaba arkadaşlar. Bugün Toyota Corolla 1.33 periyodik bakım yapıyoruz. Öncelikle gördüğünüz gibi şurada karter tapası, yağı boşaltmakla başlıyoruz. Evet, filtremizi açıyoruz.
Siz Tevfik Hoca'ya haberleşirsiniz. Sende yok mu?
Filtremizi dedik, tapamızı çıkartıyoruz. Evet, yağımız akmaya başladı. Evet, bu gördüğünüz kısma da şimdi biraz sonra değineceğiz. Evet, şimdi arka karter tapası yanında şöyle bir aparat var.
Getir.
Biz ilk defa bakım yapıyoruz.
Getir Kore'ye.
İçerisinde. Evet, bunun içinde yağ filtresi olduğunu düşünüyoruz. O yüzden açtık. Evet, yağ gelmeye başladı. Evet. Bir bakalım Tuncay abi şöyle. Evet, gördüğünüz gibi yağ filtresi burada. 1.33 motorlarda yağ filtresi hemen karter tapasının yanında. Evet, filtremizi taktık. Yeni filtreyi yerine oturtturduk. Şimdi sıkma işlemine geçelim. Evet, alt kısımdaki işlemimiz bitti. Yağ filtresi ve yağını boşalttık. Şimdi yukarıdan hava filtresi ve yağını dolduracağız. İşlemimiz tamamlanacak. Evet, yağımızı da şöyle bu kenardan koyuyoruz yağ tarafından. Kapak burada. Evet, filtreyi bu aradan çıkarttık. Şimdi bu da yeni filtremiz, hava filtresi. Gördüğünüz şekilde yerine oturtuyorsunuz. Bakımı gayet basit aracın. Kendiniz de yapabilirsiniz. Eğer aracı kaldıracak bir yer bulabilirseniz. Evet, yağını, hava filtresini değiştirdik. Torpidoyu aşağı indirdikten sonra şu gördüğünüz polen filtresi görünüyor zaten orada. Asıldığınızda şöyle gelecek. Evet, şöyle ışığı da açayım. Polen filtresi değişimi kolay. Bazı araçlarda bayağı uğraştırıyor. Dediğim gibi aracın bakımını yapmak gayet basit. Yani altına yetişebildikten sonra çukur bir yere koyarsınız ya da kanal gibi bir yere bakımlarını yapabilirsiniz. Evet, yeni filtreyi oturttuk şöyle tırnaklı bu şekilde poleni takıyoruz. İşlemimiz bu kadar. Araç bakımı bu kadar. Toyota 1.33 periyodik bakım işlemi sona ermiştir.